Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere birinci sinüzit videosunun devamı olarak sinüzitin önlenmesinin farklı yollarından ve diğer merak edilen önemli sorulara on soru on cevap şeklinde açıklamalar yapacağım. Şimdi başlıyorum. bir. Sinüs enfeksiyonlarını nasıl önleyebilirim? Soğuk algınlığı ve grip mevsiminde sık sık el yıkamak ve el yüz temasından sakınmak çok önemlidir. Toz, polen veya duman gibi alerjik olduğu bilinen etkenlerden uzak durulmalı. İç mekan alerjiniz varsa tetikleyicilerden, örneğin hayvan tüyü ve toz akarları gibi kaçınmanız ve ayrıca gerektiğinde alerji karşıtı ilaç almanız önerilir. Sigara içmek asla tavsiye edilmez. Sigara dumanından ve kirli havadan kaçının. Tütün dumanı ve diğer kirleticiler ciğerlerinizi ve burun pasajlarınızı tahriş edebilir ve iltihaplanmayı hızlandırır. Ancak sigara içiyorsanız bırakmanıza yardımcı olacak bir programı da şiddetli olarak düşünün. Bu konu ile ilgili videoma yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Duman ayrıca alerjileri tetikleyebilir. Özel bir diyete gerek yoktur. Ancak fazladan sıvı içmek burun salgılarının incelmesine yardımcı olur. Üst solunum yolu enfeksiyonlarından kaçınmanız, soğuk algınlığı olan veya başka enfeksiyonlara yakalanmış kişilerden de uzak durmaya çalışmak yine çok önemlidir. Özellikle yemeklerden önce ellerinizi su ve sabunla yıkayınız, alerjilerinizi iyi yönetiniz, belirtileri kontrol altında tutmak için de doktorunuzla birlikte hareket etmeyi sizlere tavsiye ediyorum. Uzman doktorunuz eğer sinüzitiniz mantar kaynaklı demişse mantar önleyici bir ilaç da reçete edebilir. Bağışıklığınız zayıf ise doktorunuz yine size vücudunuzun tepki verdiği şeylerle savaşmaya yardımcı olan immünoglobulin tarzı bir ilaç verebilir. Eczacınız veya uzman doktorunuz önerisi ile mevsimsel alerjilerinizi kontrol altına almak için mesela bir loratadin etken maddesi içeren ya da setirizin içeren alerji ilaçları kullanabilirsiniz doktorunuz reçete etmek kaydıyla. Kronik sinüs enfeksiyonlarına yakınsanız günde bir kez serum fizyolojik tuzlu su ile nazal irigasyon, yani burun yıkaması yapmanız önerilir.
Kuru havaya maruz kalmaktan lütfen kaçının. Nemli buharı duşta olduğu gibi soluyabilir veya havanızı nemli tutmak için nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Bu burun pasajlarınızın kurumasını önleyecektir. Doktorunuzdan sinüs enfeksiyonunuzun nedenini veya nedenlerini ve ek önlemleri öğrenmek sizi sinüzitten koruyacaktır. Yeterli uyku ve dinlenmek de sizi hastalığa karşı güçlü tutacaktır. İkinci maddemiz muayene teşhis için hangi bölüme gidilmelidir? Bu çok kolay bir soru. Muayene için kulak burun boğaz bölümüne gidilecektir. Üçüncü sorumuz, sinüzit kronik ise ilaç tedavisi ile geçer mi? Evet, uzman doktorunuzun verdiği ilaçlar tedavi için yeterli olabilir. Sinüs boşlukları ve bu boşlukları burun ana boşluğuna bağlayan kanalların açılması için çoğu zaman ilaç tedavileri yeterli gelebilmektedir. Yine de bazı fizyolojik sebepler nedeniyle zaman zaman cerrahi müdahaleye de gerek duyulabilmektedir. Dördüncü sorumuz, sinüzit ameliyatı sonrası hastalık tekrar eder mi diye bir soru aklımıza gelirse, ameliyat sonrasında genellikle tekrar edilmemektedir bu hastalık. Fakat burun yapısında oluşabilecek travmatik durumlar ve benzeri sorunlar tekrar etmesine neden olabilir. Bunu da bir not olarak size iletiyorum. Beşinci sorumuz, sinüzit kafada basınç hissine neden olur mu? Sinüzitin en belirgin ağrılarından bir tanesi kafada basınç hissi yaratmasıdır. Enflamasyona yani iltihaplanmaya uğrayan sinüs boşlukları sebebiyle baş basıncının artmasına bağlı ağrı hissedilir. Altıncı sorumuz, sinüsler nasıl rahatlatılır? Sinüsleri rahatlatmak ve sinüziti iyileştirmek için bitkisel ilaçlardan da yardım alınabilir. Bu ürünler için mutlaka hekim veya eczacıya danışılmalıdır. Konuyla ilgili sinüzit üçüncü bölümünde anlatacağım geniş açıklamalarım var. Yukarıdaki linkten bu bölüme ulaşabilirsiniz. Yedinci sorumuz, sinüzit ağrısını ne tetikler? Sigara içmek, alerjik nezle, astım ve benzeri rahatsızlıklar, zayıf bağışıklık sistemi, rüzgara maruz kalmak, soğuk algınlığı ve grip gibi faktörler ağrıları tetikleyebilmektedir. sekiz. Sinüzit niçin kronikleşir? Yüz kemiklerinin içindeki boşluklar olan sinüslerin sağlıklı olması için bu boşluklara burundan hava girmesi ve sinüslerin içinde üretilen salgıların boşaltılması gerekir. Bu fonksiyonu sinüsler ile burun arasındaki ince kanalcıklar sağlar. Sık tekrarlayan soğuk algınlığı ataklarında bu kanalcıklar uzun süreli tıkalı kalırsa Kronik yani müzmin sinüzit gelişebilir. Kronik sinüzitin bir diğer türü olan polipli kronik sinüzitin yani nazal polip oluşma nedenini ise kesin bilinmemektedir. Sinüzit ve alerji burun polipleri oluşumunda rol oynayabilir. Dokuzuncu sorumuz, kronik sinüzit endoskopik sinüs cerrahisinden sonra tekrarlayabilir mi? Evet, bu olasılık her zaman vardır. Sinüzit ameliyatlarında hastalık bulunan organ çıkartılmamakta. Normal görevine döndürülmeye çalışılmaktadır. Dış ortama ve mikroplara açık olan burun ve sinüsler ameliyatlardan sonra tekrar hastalanabilir. Bu nedenle çok dikkat edilmeli. İlgili uzman doktorun tüm tavsiyeleri ve uyarıları dikkate alınmalıdır. onuncu sorumuz, endoskopik sinüs cerrahisinden sonra süreç nasıl gelişir? Ameliyatı takiben yirmi dört veya kırk sekiz saat içinde burun tıkanıklığınız devam ediyor olabilir ve ağızdan nefes almanız gerekebilir. Burun içine tampon koyulduysa bu tampon ya kendiliğinden eriyecektir ya da doktorunuzun belirleyeceği bir süre sonunda çıkartılacaktır. Ameliyattan sonra burunda kuruluk hissi ve içinde kabuklanmalar meydana gelebilir. Bunların temizlenmesi için doktorunuzun önereceği burun spreyi ve yıkamaları düzenli olarak kullanmanız, her zaman olduğu gibi ilgili uzman doktorun her türlü detayı size aktaracağından bunları dikkatlice uygulamanız çok önemlidir. Burun içindeki iyileşme ameliyatın türüne göre iki altı hafta arasında tamamlanır. Bu süre içinde doktorunuzun önerdiği pansumanlara ve kontrollere düzenli gidin ve tüm uygulamaları dikkatlice takip edin lütfen. Evet sayın izleyicilerim, sinüzitin ikinci bölümünü de bu şekilde tamamladım. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur. Beğendiyseniz lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.